Edirneli taksi esnafı yeni zam tarifesinin giderlerini karşılamadığını, taksicilik mesleğinin her geçen gün daha kötüye gittiğini ifade etti. Geçtiğimiz gün Edirne Belediye Meclisi'nde kent içi taksi tarifelerine %30 zam kararı kabul edildi. Böylece yolculuk başına minimum taksi ücreti 90 liradan 120 liraya yükseldi. Taksimetre açılış ücreti ise 42 liradan 50 liraya yükseldi. Edirneli taksiciler girdi maliyetlerinin artmasından dolayı yapılan zammın hiçbir anlamı olmadığını, borçlarının gün geçtikçe katlandığını belirtti.
Uzun zamandan beri zam gelmiyor. İndi bindi 90 liraydı. O zaman 25 liraya mazot alıyorduk, 90 liraydı. Şimdi 120 lira oldu, mazot oldu 60 lira. Yani yapılacak olan zamın hiçbir anlamı yok. Artı bir de 3000 lira da ayar parası vereceğiz. Şimdi o 3000 lirayı toplamak için de ayrıyeten çalışacağız. Yani inanın şu anda tam 2 saatten beri en başta beklemekteyim. Hala sıram gelmedi, müşteri gelmedi. Bekliyoruz. Artık Allah kerim diyeyim. O yüzden bütün arkadaşlar plakalarını satıyor. Şu an %70 civarlarında satılık durak var Edirne'de. Hemen hemen her durakta satılık plakalar var. Sanayiye zaten Allah kimseyi düşürmesin. Sanayiye gittiğiniz zaman bütün kazancınız olduğu gibi sanayiye verirsiniz. Yetmez bile. Bu taksicilikte ne kredi kartınız borcunuz biter, ne bankaya kredi borcunuz biter, ne de kenara 3-5 kuruş para koyabilirsiniz. Anca boğazınıza doyursanız ne hala.
Bu zam gerekiyordu. Zaten bildiğim kadarıyla belki de Türkiye'de en ucuz taşımacılığı yapan biz Edirne taksicileri olarak biliyorum. Vallahi vatandaş da artık katlanmak zorunda. Zaten yakıt fiyatlarını biliyorsunuz. Her gün zam geliyor. Sanayi, yani her şeyde fiyatlar uçtu gitti.